Dostlar hepinize selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Levi Motovlog. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz bu S F C'nin tanıtım videosunu yapacağız. Bir inceleme videosu gibi bir şey olacak yani kısacası. Ben e, YouTube'da baktım, araştırdım, hani böyle pek detaylı bir şekilde anlatan yok. Ben bugün olabildiğince sizlere tüm detayları, detaylarıyla birlikte S F C'nin iyisiyle kötüsüyle her şeyine değinmeye çalışacağım. İşte şimdi ben de benzin alacağım. E, ondan sonra yavaş yavaş inceleme yapacağımız yere doğru gideceğim. Şimdi e, çayınızı kahvenizi alın isterseniz. Video biraz uzun olacak çünkü. Oo. Video uzun olacağı için yani çayınızı kahvenizi almanızı öneririm. Şimdiden iyi seyirler. Hani sizin de fikirlerinizi almak isterim. Ne tür videolar çekebilirim? Yani önerileriniz nelerdir? Nasıl videolar çekebilirim falan. Yani önerilerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Dakika başı da tanıdık arkadaş, bu ne böyle ya? Şükrü Sezer ve e, e, Timuçin Kayra Giray'a buradan selamlarım olsun. Videoyu izliyorlarsa eğer. Ve buradan e, sevgili dostum Muhammed Kara'ya çok selamlarımı iletiyorum. Bana söylemişti. E, video çekersen selamlarımı söyle, ismimi söyle falan filan demişti. Muhammed kanka onu unutmadım. Aklımdaydı. Anca denk getirebildik valla. Özür dilerim. Abi sen ne yapacağın belli değil. Ben şöyle aklına sığınarak geçiyorum.
Attım mesajı gördün mü?
Gördüm.
Hadi bakayım.
Dediğin gibi yapmaya çalışıyorum şu an. Olabildiğince. Şu ışıklarda beklemeyi hiç sevmiyorum ya. Cidden çok e, vakit kaybı. Ya keşke böyle ışıklar olmasa, böyle herkes bir anda geçip gitse. Ne kadar güzel olurdu var ya. Millet de anasını satayım sanki hiç kamera görmemiş gibi. Sanki hiç şehrinde motovlogger yokmuş gibi bakıyorlar bana. Gerçi zaten yok da <laughs> olduğum şehirde tek ben varım. Ya ben haricinde bir iki arkadaşım da motovlogger çekiyor da.
Senin dilin ne söyler beyim?
Onlar da video çekiyorlar da sadece kasklarında kamera var sadece. Öteki türlü video çekmiyorlar.
Reis sakin ol, tamam, en hard sensin. Evet dostlar, e, inceleme yapacak olduğum yere gelmiş bulunmaktayım. Şöyle e, manzaralı bir yer olsun istedim. Hazırsanız incelemeye başlayalım. İlk önce e, ön lastikten başlayalım. Bu motorun aslında böyle ince bir ön lastiği yok. Şu an motorun üstüne takılan lastik elli yüz on yedi lastik. Yani e, bu lastik aslında ince lastik olarak diye geçiyor. bir elli on yedi lastik olarak geçiyor. Bu motorun aslında iki elli on yedi ön lastik ebatı bulunuyor. Yani orijinal fabrikadan aldığınız gibi böyle lastikle gelmiyor. iki elli on yedi lastik ebatıyla geliyor. Arkada aynı şekil. Ee, arkada gördüğünüz gibi iki yirmi beş on yedi. Bu arkada iki, iki yetmiş beş on yedi ebatında geliyor. Yani bu iki ile on yedi kalıyor. Sadece burası değişiyor. Yani lastik böyle, bu lastik böyleyse böyle falan oluyor. Kalın lastik oluyor. Orijinalinde e, otuz altı dişli geliyor. Bu motoru kaç cc aldığınıza bağlı tabi. Eski model e, S F C'lerde arka dişli otuz altı, ön on dört şeklinde geliyor. Tabi benim ön e, on dört orijinal. Şu an arka otuz dört, önde on altı yapacağım. Elimde dişli var zaten. Hazır buraya kadar gelmişken de şöyle süspansiyon sistemine bakalım. Gördüğünüz gibi burada e, tek adam işareti var. Böyle bunu çevirdiğiniz zaman, çeviremedim. İki adam işaretine e, geçiyor. Bu ne demek oluyor? Eğer siz motora iki kişi bineceğin, binecek olduğunuz zaman buna e, bu tarafa doğru çevirdiğinizde süspansiyon bir tık daha sertleşiyor. Hani yine sürüş konforunda bir eksilme olmuyor evet, ama yani adamlar bunu koymuş mu koymuş. Düşünmüş mü düşünmüş. Ha, tek kişi gece, gezecek olduğun zaman da böyle tek kişi aldığın zaman daha rahat hissedersiniz. Ee, arka ayaklıklara gelecek olursak ben söktüm bunları. Ha, arkama birisini almamak için söktüm. Ama e, bunlarda da plastikli bir yapı mevcut. Buradan ön basamaklara gelelim. Gördüğünüz gibi plastik bir basamak var. Yani titreşimim var mı? Evet var. E, dostlar bu arada e, hazır motorun üstüne geçmişken şöyle bir sele konforundan da bahsedeyim. Yani selesi yüz cc bir kup motor için gerçekten rahat diyebilirim. Tabii ben de yine üstünde e, kaplama gibi bir şey var. Yani ona rağmen gerçekten gayet rahat. E, ön basamaklara doğru gelecek olursak bir titreşim söz konusu değil. Ha, düşük devirlerde titreşim yok. Ha, var mı? Çok rahatsız edecek kadar yok. Şöyle arkadaşlar, e, motorun etrafına bir dönelim. Siz de motoru detaylı bir şekilde görün. Yandan bu şekilde. Arkadan da böyle bu şekilde.
Yine aynı şekil böyle yandan. Önden de böyle bu şekilde. Gösterge paneline bakalım. Gördüğünüz gibi burada e, vites göstergesi, benzin göstergesi, yapmış olduğumuz hız ve yapmış olduğumuz toplam kilometre. Burada uzun kısa e, lambası var gördüğünüz gibi. Sol sinyal ve sağ sinyal göstergemiz bu kadar arkadaşlar. Hemen e, kumandalara gelelim. Bu görmüş olduğunuz gibi e, ışıkları açma kapama düğmesi. Hemen onun altında böyle bir marş düğmesi var. Gaz kolu, ön fren, uzun kısa, sol ve sağ sinyal, korna. Kornaya bakalım hemen. Kornası da bu şekilde ve altında motorun ciklesi mevcut. Mondial S F C'nin anahtarı bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Anahtarı böyle, anahtar da bir tık uzun. Anahtarı böyle takıp çevirdiğin zaman gösterge açılıyor. Ve adamlar e, ekstra güvenlik olarak bakın bu, burada böyle bir şey var. Bunu böyle buraya koyduğunuz zaman şöyle göstereyim. Burayı kapatıyor ve anahtar girişlerini engelliyor. Tabii bunu ekstra güvenlik olarak koymuşlar. Kullanır mısınız, kullanmaz mısınız orasını bilemem. Şimdi bir de e, motorun sele altına bakalım. Görmüş olduğunuz gibi bende ufaktan bir sele kılıfı gibi bir şey var. Eski model S F C'lerin arkadaşlar e, selesinin altı böyle bu şekilde. Burası darman çorman, karma karışık. Şurada e, bagaj namına neredeyse hiçbir şey yok diyebiliriz. Bir cüzdanınız var işte. Cüzdanınız var, ruhsatlık falan filan. Hani bunun daha ekstrasını ne koyabilirsiniz? Sığdırabilirsiniz. Sığdırabilirseniz eğer bir tane bez koyabilirsiniz. Dahasını alır mı bilemem. Şimdi bir de motorun aydınlatma sistemine bakalım. Görmüş olduğunuz gibi buralar komple L E D, L E D, L E D, e, halojen, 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 normal ampul yani halojen dediğimde. Ön tarafta sadece bu yan kısımlar L E D. Bunlar da şey olarak geçiyor zaten, park lambası olarak geçiyor. Arka stopumuz komple L E D. Yani asla ampule dair bir şey yok. Yine sinyallerimiz de şey ampul ve bu plaka aydınlatması da normal ampul. Şimdi bir de arkadaşlar isterseniz e, motorun bir sesini dinleyelim. Şöyle. Rölantideyken motorun sesi bu şekilde. Şimdi ufaktan bir gaz vereceğim.
Görmüş olduğunuz gibi motorun sesi bu şekilde. Burada arka demiri bir çanta konulması için böyle bir parça koyarlar. Bu parça ne işe yarar? Arkaya çantanızı koyarsınız. Çantanızı koyduğun zaman da motorda ekstradan bir bagaj olur. Ha, ayrıyetten adamlar böyle buraya da koymuşlar. Hani ufak yüklerinizi falan buraya asın. Böyle. Hasbinallah ya. Adamlar ayrıyetten böyle buraya e, ön sele bagajı deniyor galiba. Tam bilmiyorum. İşte bunu koymuşlar. Hani ufak yükleriniz falan olur. Oraya koyarsınız hesabı. Motorun frenlerinden de bahsedelim. Ön kampana, arkada kampana. Görmüş olduğunuz gibi. Bir dakika, gösteremedim. Aynen. Ön ve arka kampana. Dostlar motorun özelliklerini videonun herhangi bir kenarına koyacağım. Şuraya da koyabilirim. Şöyle şuraya da koyabilirim. Şuraya da. Özelliklerini e, oradan görebilirsiniz. Ben şimdi de bir bu dört beygirin verdiği güçte yokuşta nasıl bir performans sergiliyor ona bir bakalım. Dostlar şimdi motorun yokuş performansına da şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi birinci vitesteyim, hard diye gaz açacağım. Görmüş olduğunuz gibi motorun yokuş performansı da bu şekilde. dört beygir yani pek fazla bir şey de beklenemez sonuçta. Arkadaşlar motorun e, yokuş aşağı bir performansına da bakalım. Şöyle yokuş aşağı bir yol zaten ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Soma, eğer Soma'da yaşıyorsanız ve bu e, Rıfat Dağdelen yolunu biliyorsanız ne kadar bir yokuş olduğunu herkes biliyordur. Şimdi dörtteyken hard diye gaz açacağım ve e, motor ne kadar hızlı gidiyor onu görmüş olalım. Şöyle arkadaki kontrol edelim. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar motorun e, yokuş aşağı performansı da aynı bu şekilde. Dostlar aklınızda şöyle bir soru da olabilir. Şimdi motor kampana yüz C C motor sağa sola çekme gibi problemleri var mı? Gidonu bıraktığımız zaman motor düz gidiyor mu? Ona da bir bakalım hemen. Şöyle üçüncü viteste gidiyorum, bıraktım.
Yani evet, motor dümdüz bir şekilde gidiyor. Ne sağa çekmesi var ne de sola çekmesi var. Siz motoru sağa götürürseniz sağa çeker, sola götürürseniz sola çeker. Bak ben şu an mesela motoru sola çekiyorum. Sağa çekiyorum. Yaptığım hareket de şu. Bacaklarımı oynatıyorum sadece. Dostlar bir de motorun frenlerini kontrol edelim. Bakalım ne kadar gitmeyle ne kadar duruyor. Şu an e, yaklaşık ben kaçta gittiğimi tahmin edebiliyorum. Şu an bir e, kırk elli arası gidiyorum. üçün sonları benim motorun yetmişi falan. Şöyle üçün sonuna geldiğimiz zaman frene basacağım. Bakalım ne kadar duracak. Gittiği kadar duracak mı? Evet, gittiği kadar duruyor motor. Dostlar sonuç olarak şöyle bir e, son bir konuşma yapayım. Hani yüz C C motor alınır mı bu zamanda? Fiyatlar ne bandında diye soracak olursanız arkadaşlar şu an bu S F C'nin sıfır fiyatı, e, ben en son baktığımda bu zam gelmeden önceki fiyatı kırk bin liraydı. Yani şimdiki fiyatlar ne durumda gerçekten bilmiyorum. Son e, günlerde zam geldi. Şu an hatta ayın kaçı bir bakayım. Bugün iki Mayıs. E, iki Mayıs'ta fiyatlar ne durumda gerçekten bilmiyorum. Mayıs ayının fiyat listesine. Ama sonuç olarak yüz C C kup motor alınır mı derseniz şehir içi kullanımda az yaksın der diyorsanız eğer. Alınır abi. Bu motorlar zaten seni A noktasından B noktasına götürmeye yarayan bir araç. Hani başlangıç motor olarak e, başlangıç motor olarak önerir misin derseniz, ya evet, sonuçta benim ilk motorum bu. Ben hala ilk motorumu kullanıyorum. Yani başlangıç motor için gayet çok güzel bir motor bence kup motor. Hani çünkü neden? Eğer motorla ilgili hiçbir bilgin yoksa ufak bir atıyor mesela bujisi bozuldu. Sen, sen buji değiştirmeyi bile bilmiyorsun. Hani böyle yavaş yavaş yapa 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 kendini öğreniyorsun her şeyi. Hani bu sana ne gibi artı sağlıyor? Bu sefer e, ileride bu motordan sonra motor değiştirecek olduğun zaman, hani ileride motor değiştirecek olduğun zaman en azından hani bilmemezlik falan olmuyor. Hani her şeyini bildiğin için, nerede ne yapılması gerektiğini bildiğin için kendin yapıyorsun, ne diyorsun. Hani bu sana ne katıyor? Atıyorum mesela çok büyük bir masraf çıktı. E, alt takım, e, piston falan filan muhabbetine girmiyorum.
Hani senin yapabileceğin bir yerde çıktı. Sen onun parçasını alıyorsun. Ee, hani o işi kendin yapabiliyorsun. Ama bu sefer ne yapıyorsun? Ustaya para vermiyorsun. Yani ustaya vermediğin işçilik parası senin cebinde kalıyor. Sen onu kendi harçlık yapıyorsun. Atıyorum mesela canın bir şey mi çekti? Hemen gidiyorsun alıyorsun. Motor tamir ederken onu da yiyorsun bahaneyle. O da arada kaynamış oluyor. Yani hani kup motor aslında en iyi başlangıç motoru olabilir. Hani kimi arkadaşlarımız elli C C olarak başlıyor. Kimi arkadaşlarımız yüz C C olarak başlıyor. Hani bana soracak olursanız elli C C mi yoksa yüz C C mi derseniz ben ee, abi direkt yüz C C derim. Çünkü elli C C'de hani böyle nasıl diyeyim? Hani böyle bir gaz tepkisi elli C C'de yok arkadaşlar. elli C C'de gaz, gaz tepkisi nasıl biliyor musunuz? Size hemen göstereyim. Bak elli C C'de gaz tepkisi böyle. Gösteremedim bir dakika. Oo diyor güzelmiş. Bak arkadaşlar elli C C'de gaz tepkisi aynı bu şekilde. Gördüğünüz gibi motor boğularak gidiyor elli C C'de. Ha elli C C ile yüz C C arasındaki motor ve C C farkı hariç farklar neler derseniz pek bir farkı yok sonuçta. Sadece bir motor bloğu değişiyor. Ama bulabiliyorsanız arkadaşlar gidin yüz C C bir tane sıfır motor alın. Ha, e, ne önerirsin diye soracak olursanız şu an S F C'lerin yüz C C modelleri yok. ellilik olarak üretiliyor hepsi. Sonradan fabrika dönüştürebiliyor. E, yüzlüğe dönüştürebiliyor. yüz onluğa dönüştürebiliyor. Ama o zaman da e, nasıl diyeyim pek bir randıman tutmaz motor. Randıman tutmaz, randıman tutmaz dediğimde şey. Hani pek sağlıklı olmaz. Bir orijinal yüz C C vardır. Bir de elli C C dönüşüm vardır. Oo, bu nasıl araba lan? Kia Staria. İşte arkadaşlar dediğim gibi. Hani alacaksanız gidin yüz C C bir tane mo- başlangıç motoru alın. Hani ne önerirsin diye soracak olursanız e, Kuba Ege'ler var. Ha, Kuba Ege'ler pardon pardon. R K S e, Easy Pro var. E, başka Hon-, Honda Win, Honda Go mu? Honda Wingo mu ne öyle bir şey. O motorun ben modelini, e, fotoğrafını buraya koyarım şimdi. Tam ekran orta kısmına koyarım. Honda Wingo olması lazım modeli. Tam hatırlamıyorum ben de. E, iki bin yirmi iki model yüzlük S F C'ler var. Onlar da disk var zaten. Onlar kendini belli ediyor. Yani arkadaşlar e, yüz C C bandında alabileceğiniz motorlar çok. Ha benim olsun sıfır olsun diye İstiyorsun. Ya benim olsun sıfır olsun abi. Ben sıfır alayım kafam rahat etsin hesabına giriyorsanız eğer. Yani gidin sıfır ellilik bir S F C alın ya da atıyorum R K S Easy Pro'lar var, Sniper var, Sniper Pro'lar var. Hani onlar var. Onlar da gayet güzel motor. Yani e, ufak dokunuşlarla motor çok güzel hallere gelebiliyor o motorlar bile. Hani şu an benim motorlar aklıma bile gelmiyor ama yani dediğim gibi arkadaşlar motor çok. Ama fiyatlar bir tık tuzlu. Ben onu söyleyeyim size. Ha, e, R K S Easy Pro'lar var. Onlar kupların en iyisi olarak mı diyeyim artık. E, en kötüsü mü diyeyim artık. O, o yorum size kalmış. Ha, bence görünüş olarak e, R K S tayfayı ben sevmiyorum. Sadece bir Sniper Pro X'ler var R K S tayfada. Ben sadece onu seviyorum. Bir de Kuba Ege'lerin böyle çok sade bir şekilde modifiye yapıyorlar ya. Modifiyeden kastım da şey. Adamlar bir yanak atıyor. Lastik yanağı takıyorlar. Beyaz lastik yanağı. Abi motor o kadar güzel duruyor ki. Yani böyle sadece bir tane parçayla bile motor mis gibi durabiliyor. Motorun güzel tarafı da bu arkadaşlar. Motora çok böyle para harcamadan motoru istediğiniz gibi istediğiniz hale getirebiliyorsunuz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Emeğim, emeğimiz için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. E sizin beğenileriniz gerçekten önemli. Bana çok büyük bir destek sağlar. E ben sizlerin sayesinde büyüyeceğim, tanınacağım. E, eğer videoda unuttuğum bir detay varsa, yok şurası şöyle abi yanlış söylüyorsun falan filan, bu dediklerinizi yorumlarda bekliyorum. Gördüğüm yorumlara cevap vermeye çalışacağım olabildiğince. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar bir, bir sonraki video e, ne olsun yani? Videoda ne çekelim? Ne, ne, ne yapalım yani bir sonraki? Motor yıkama mı olsun? E, bu ön kilometre saatini düzenleyip top speed mi deneyelim? Onu mu yapalım, ne yapalım? Eleman cinayet. Yani dediğim gibi bir sonraki videonun konusunu aşağı yorumlara yazın arkadaşlar. En çok beğendiğim konuyu e, çekmeye çalışacağım dediğim gibi. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Seviliyorsunuz. İyi günler. Bay bay.